Merhaba arkadaşlar. Ee, nasılsınız? Ben şimdi şöyle burayı bir güzel boşalttım. Çünkü şu koltuğumda çöktü, lacivertte de çökme oldu. Eşim e, ikinci el ve sıfır mobilya alım satımı yapıyor. Şimdi gelecek bu koltuk takımını götürecek. E, döşemeciye verecek, bu çökmelerini yapacak. Ondan sonra eve geri mi getirir ya da yeni bir oturma grubu mu getirir onu bilmiyorum şimdilik. Ama şimdilik idareten minder ve yastık getirecekmiş. Yani erkek çocuğu sorunsalı. Şöyle üzerinde hoplamaktan zıplamaktan çöktürdüler. Ayağı şöyle, ayağı buradan kırıldı. Bu zaten şöyle kötü bir durumda, çökmeyi fark ediyorsunuzdur. Böyle artık hani en azından daha elimizde kırılmadan e, eşim gelip bunları alacak götürecek. Bunun yerine şimdilik biz minderleri, yastıkları kullanacağız. Yeni bir oturma grubu alana kadar. Evet, koltuklar gitti. Şimdi akşam vakti ama bir güzel sileceğim, süpüreceğim. Yeni aldığım, hatta yeni gelen şeyleri sereceğim. Siz de görün. Önce süpür. Açtı mı?
Bakın böyle. İlk böyle dedim.
Yiğit kalma burada. Yendim. Anne yendim. Anne yendim. Anne bu televizyon bizim gözümüze düşer. Ben buraya gitmeyeyim mi?
Bekle. Bekle.
Nerede? Ya gelecektim bu ya. Sen de böyle yaptın. Ya ben oturacaktım.
Gel.
Of ya ben oturacaktım.
Şöyle işler akşama kalınca ancak e, müsait olabildim. İşleri bitirdim, odayı serdim. E, bir mantı yaptım şöyle en hızlısından. Yanına da bir tane çorba yaptım. Çocuklar da çok seviyor çorbayı, köfteli bir çorba. Eşim de çok seviyor. Yanına da şöyle mantı yaptım direkt. En tembel haliyle direkt tepside sunuma hazır. Ee, daha sonra da mutfağı toparlayacağız ve yorgunluğumla günü kapatacağım. Ver anneciğim, teşekkür ederim. Tamam anne, makineye koyacağım. Teşekkür ederim getirdiğin için.